İstanbul yet para yüz yaşındasın. Yaşasın Mehmet Nisan. Yaşasın Atatürk. Bugün 23 Nisan neşe doluyor insan. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya çocuklarına armağan ettiği bu güzel bayramı hep birlikte gülümsemeyle karşılıyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü olan 23 Nisan'ı sizlere armağan ederek ne kadar değerli olduğunuzu göstermiştir. Sizlerin gözlerinizdeki ışıltıyı görüyorum ve umut doluyorum. Umut Yarınlara güçlü, yaşanabilir ve örnek bir Bursa ve Türkiye bırakmak için sizlerin enerjisinden ilham alıyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sizleri geleceğe hazırlamaya devam edeceğiz. Sevgili çocuklarımız Bugün sizin bayramınız ve doya siyah eğlenme hakkınız bütün dünya çocukları aynı dilde gülümser diyerek 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyor, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, gözlerinizden öpüyorum sevgili çocuklar. Her şey de, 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 de. çocukların 23 insan olsa egemenlik ve çocuk bayramını kutlarım. Ya şu anda var ya sanki 11-12 yaşlarına döndüm çocukluğumu yaşıyorum. Biz böyle bayramlarda korku sesinde yürümeye hasret kaldık. Çocukluğum geldi aklıma. Adımız bu ayın bize hediye ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Mustafa amca bu etkinlikleri bize verdiğin için çok teşekkür ederiz.